Kıymetli vatandaşlarım, bugün yirmi üç Kasım günlerden Perşembe bir sosyal medya hesabı tarafından linç kampanyasıyla karşılaştık. Bilecik Belediyesi tarafından e, katledilen hayvanlar olarak bir başlıkla paylaşıldı ve Türkiye'de kendi vatandaşlarımız tarafından da birçok e, tepkiyle de karşılaşmış bulunuyoruz. Fakat tabii ki başsavcılıkla, jandarmayla, Tarım İl Müdürlüğü'yle hızlı temaslarda bulunduk. Bölge Bilecik Belediyesi'nin yetki alanında değil, Vezirhan bölgede bulunan e, maalesef can dostlarımız öldürülmüş. Fakat ölüm sebepleri hala tespit edilememiş. Şu an Tarım İl'deki arkadaşlarımız oraya doğru ilerliyor. Ölüm sebepleri tespit edilecek. Aynı zamanda şunu da belirtmek isterim. Bilecik Belediyesi'nin bakım yaptığı can dostlarımızın hepsinin küpelerinin arkalarında Bilecik Belediyesi yazmaktadır. Hayvanların hepsinin küpesiz olduğu anlaşılmıştır. Dediğim gibi ölüm sebepleri bilinmemektedir. Başsavcılık bu konuyla ilgili bir soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında Bilecik Belediyesi bulunmamaktadır. Konu hala araştırılıyor. Bizler de sebebini bilmiyoruz. Bizler burada rehabilitasyon merkezinde, özellikle altını çizmek istiyorum, Bilecik Belediyesi'nin bir rehabilitasyon merkezi var. Biz burada hayvanlarımızı tedavi ediyoruz. Tedavileri tamamlandığında yaşam alanları olan sokaklarımıza geri bırakıyoruz. Gerekli kısırlaştırma çalışmaları, gerekli aşı çalışmalarını da yapıyoruz küpeleriyle birlikte. Aynı zamanda çok yakın zamanda hizmete aldığımız Bilecik Belediyesi'ne ait bir mama üretim tesisimiz var. Can dostlarımızı bu mamalarla besliyoruz. Aynı zamanda hayvansever arkadaşlarımıza da bu mamaları dağıtmaları için teslim ediyoruz tesislerimizden. Her zaman hayvanlarımızın yanındayız, can dostlarımızın yanındayız. Bunu bir e, evinde hayvanları olan bir melek olarak belirtmek istiyorum. Asla onlara zarar gelsin istemeyiz. Ama lütfen düzenli olarak yapılan, özellikle siyasi süreçlerin bu kadar yakın olduğu zamanlarda can acıtan katliamlarda bizim yerimiz yer almasın. Kameralardan bakılacak, gerekli işlemler yapılacak. Ben burada Cumhuriyet Başsavcılığımıza, e, jandarmamıza güveniyorum. Suçlular bulunacak ve buradan da bizler sizi bilgilendireceğiz. Umuyorum bu süreçler bir daha tekrarlanmasın. Şu an Veteriner İşleri Müdürlüğümüz, bizim veterinerlerimiz de yanımızda. Sayın Müdürüm, eklemek istediğiniz bir konu var mıdır? Benim unuttuğum, vatandaşlarımıza bilgi vermede eksik kaldığımız.
Barınağımız başkanım beş bin yüz doksan dokuz sayılı yasa kapsamında çalışıyoruz. Bu ka-, ka-, yasa kapsamında sokaktan al, aşıla, kısırlaştır ve tekrar alındığı ortama geri bırak diyor. Ve, ve biz bu şartlarda çalışıyoruz. Barınağımızda tüm ameliyatları yapabilecek kapasitedeyiz. Her şeyimiz tam.
Bilecik Belediyesi olarak asla böyle katliamların yanında olmadığımızı, biz tedavi tarafında olduğumuzu ve lütfen böyle linç kampanyalarında bizim adımızın geçmemesi gerektiğini vurguluyorum. Ayrıca tüm vatandaşlarımızı Bilecik Belediyesi Rehabilitasyon Merkezimize her zaman bekliyoruz. Burada kameralarımız mevcut. yedi yirmi dört gözlem altındayız. Araçlarımızda takip sistemi var. Araçlarımızın nereye gittiğini buradan görebiliyoruz. Kıymetli vatandaşlarımızı, hayvansever dostlarımızı her zaman burada misafir etmeye açığız. Tüm şeffaflığımızla bütün vatandaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.